Buyurun efendim. Tuzla Belediyesi. Tamam.
Ederim, Allah kabul etsin. Hayırlı Ramazanlar. Hayırlı Ramazanlar. Allah razı olsun.
Çocuklara hediyemiz, bir de yardım çeklerimiz var vermek üzere.
Her yıl yapıyoruz bu organizasyonumuzu. Tüm Ramazan boyunca bize başvurusu olan bütün ailelerimiz belli incelemelerden geçtikten sonra ihtiyaçlı olduğuna karar verilen tüm ailelerimize gıda yardımlarımız oluyor. Bu gıda yardımlarımız o hanede yaşayan kişi sayısına göre belirleniyor. Bunu koli olarak, koli gıda yardımı olarak da yapıyoruz. Market çeki olarak da her anlamda ihtiyaçlarını giderebilmeleri için özellikle hassasiyet gösteriyoruz. Yine gelenekselleşen bir konu aslında. Her yıl Ramazan ayı içinde bayrama yakın çocuklarımıza, yaklaşık 3000'e yakın çocuğumuza buradan kıyafet, bayramlık yardımı yapıyoruz. Kendi gönüllerince gidip alışveriş yapabilecekleri yerlerde. Bunun için de engelli çocuklarımız da, yetim çocuklarımız da mevcut. Onların mutluluğunu görmek, özellikle bayram sevinçlerini paylaşmak bizim için de çok heyecan verici bir konu oluyor. Bu şekilde aslında gerçekten kocaman bir aile olduk biz. Yani Gönül Elleri çatısı altında kocaman bir aile olduk. Artık gün içinde aklımıza geliyor. Acaba o kişi şu an ne yaptı, o sorunu halledebildi mi? Hemen telefonlara sarılıyoruz ve o problemiyle ilgili bilgi almaya çalışıyoruz. Yani böyle gittikçe genişleyen ve büyüyen bir aile olduk. Bu da dediğim gibi sadece gönülle yapılacak bir şey, özveriyle yapılacak bir şey, heyecanla yapılacak bir şey. Biz o ailelerimizin sevincini, mutluluğunu paylaştıkça biz de çok mutlu oluyoruz. O nedenle yaptığımız işin öneminin ve kıymetinin farkındayız.
Ver abi, ver abi.
Kaldıramaz o yüzden.
Heh, aynen. Kayıttayım, buyurun. Tamam, buyurun.
Merhabalar cici kızlar.
Ben kendisi kapıdır.
Annem aldı da az önce.
Beğendin mi? Yapabiliyor musun sen puzzle? Hı?
Yapar herhalde.
Al tatlım sana da vereyim. Hadi güle güle kullan.
Al tatlım bakalım, bu da senin.
Sen puzzle yapmayı seviyor musun?
Evet abla, seviyorum.
Yapıyor musun arada?
Yani o.
Kaçlık? <laughs> Küçük parçalarda.
Biraz dili olacak.
Gel.
Tut dili olacak.
Ya gel bir, ne olacak? Bir şey olmaz ya. Aslan parçasısın sen. Kocaman delikanlısın ya. Hadi neredesin?
Hadi sen de.
Yakışıklı, sen de salla.
El salla.
Salla. Allah razı olsun bir kere.